Pakistan ve Hindistan arasındaki gerginliği size kısaca özetleyeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Pakistan her ne kadar geçmişte Hindistan ile girdiği savaşta İran'ın desteğini almış olsa da sınır halkı olan Beluci örgütlerin iki tarafa yaptığı saldırılar sonucu İran ve Pakistan ilişkileri şimdilik kötü durumda. Gelelim kuzeydeki sınır komşusu Afganistan'a. Geçmişte ABD'yi destekleyen Pakistan yönetimi Taliban'a karşı askeri ve istihbari birçok eylem gerçekleştirmişti. Haliyle mevcut Taliban yönetimi ile araları kötü durumda. Müslüman olan iki sınır komşusu ile de sınır çatışmaları yaşayan Pakistan'ın general ve bürokratları önemli ölçüde batılı güçlerin etkisi altında. Batı destekçisi olan bu güçler sınır komşuları olan İran ve Afganistan ile ilişkileri iyi olan eski Pakistan lideri İmran Han'a başarısız bir suikast girişiminde bulunmuş, daha sonra asılsız suçlamalar ile yapılan yargı darbesi sonucu 2023 yılından beridir İmran Han'ı hapsetmiş durumdalar. Hindistan ise Avustralya, Filipinler ve Batı'ya sırtını yaslayarak Hint-Avrupa ticaret yolu umudu ile geçtiğimiz günlerde Suudi Arabistan'a gelmişti. Her ne hikmetse ziyaret sonrası İran'ın en büyük limanına sabotaj gerçekleşirken aynı zamanda Hindistan'ın kontrolündeki Keşmir'de de turistlere saldırı yapıldı. Aslında bütün bu gelişmeler ticaret yolları üzerinden yapılan hesapların sonucunda gerçekleşiyor. Gelin çok kısa bir şekilde bu ticaret yollarına bir göz atalım. Çin'in bir kuşak bir yol projesiyle kuzeyden hedeflediği ticaret yolunu Rusya-Ukrayna savaşı ile kestiler. Çin'in ikinci ticaret güzergahı olan İpek yolunu ise hem Azerbaycan-Ermenistan savaşına göz yumarak hem de Taliban'ı uluslararası kamuoyunda itibarsızlaştırarak kestiler. Diğer taraftan Hint-Avrupa ticaret yolu projesi ile karşı hamle yaptılar. Bu yola tehdit olabilecek İran zaten hedefteyken takip ettiğimiz son gelişmeleriyle Pakistan'ı da net bir şekilde taraf seçmesi için zorluyorlar.